Sen verdiğimiz kararlarla yan yana yürüyebiliriz demedin mi? Dedim.
Tamam, sen buna iknasın yani, öyle mi?
Evet, iknayım. Çok güzel bir teklif.
Bana Saadet'i daha fazla ertelemek istemiyorum dedin. Karımdan boşanacağım. Birlikte bir hayat kuracağız dedin. Hayata dair bir ümidim var dedin, demedin mi?
De ben göndermedim ki bu parayı. Ne oluyor? Bu fotoğraflar.
Hayat seni benim karşıma yüzüm gülsün diye çıkarmış. Ben bunu daha yeni anladım.
Bu yolda beraber yürüyor muyuz yani?
Tabii ki yürüyoruz.
Kardeşler dizisinin yeni bölümünde şehri terk eden kardeşler kısa zamanda geri dönecekler. Yeni bölümde Akif, Berk'i kurtarmak için elinden geleni yapacak. Ömer henüz verdiği yanlış kararın farkına varmayacak. Doruk elinden geldiği kadar Asiye'ye yardım edecek. Bu yüzden Doruk Akif ile sorunlar yaşayacak. Durumu kötü olan Orhan için zor dönemler başlayacak. Önümüzdeki bölümlerde Doruk ve Asiye birbirlerine daha yakın olacak. Asiye'den endişe eden Kadir Doruk'la sorun yaşayacak. Bu dönemde Akif yeni bir hain plan hazırlayacak. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ve Kardeşler dizisinde A T V'de izleyebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.